Bu video Avrupa Birliği Eğitim ve Gençlik Programları Merkezi Başkanlığı Türkiye Ulusal Ajansı tarafından hazırlanmıştır. Kayıt işleminin başlangıç aşamasını tamamladıktan sonra bu noktaya kadar girmiş olduğunuz kayıt verilerinin taslağını kaydedip daha sonra kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Taslağı kaydetmek için Organization sayfasından itibaren her sayfada bulunan Save Draft butonuna tıklayın. URF ekrandaki gibi iki bildirim mesajı görüntüler. Kayıt taslağını kaydettiğiniz her an ECAS kaydı sırasında verdiğiniz elektronik posta adresine otomatik üretilen bir bildirim e-postası alacaksınız. Kaydedilmiş taslak kaydını devam ettirmek için giriş yapın ve Register sekmesinin altındaki Resume Registration butonuna tıklayın. Önemli bir husus, sistem sadece en son taslağınız üzerinden kayıt işlemini sürdürecektir. Bir kerede birden fazla taslak kaydı tutulamaz ve Resume Registration linki yalnızca kaydedilmiş taslağınızın olması durumunda kullanılabilir. Kayıt sihirbazı en son kaydettiğiniz taslağı kaydetmiş olduğunuz sayfayı açar. Bu yüzden kalan kayıt adımlarını tamamlayın ve ilgili sayfalardaki verilerinizi doğrulayın. Her sayfada bulunan Delete Draft butonunu kullanarak taslağınızı silebilirsiniz. Ancak buton kaydedilmiş taslak yoksa salt okunur durumdadır ve tıklama sonrasında kayıt sihirbazı kapanır. Önemli bir husus, URF 12 aya kadar taslağınızı son kaydedilen taslak olarak tutar. Eğer bir yılın içinde kayıt işlemine devam etmediyseniz taslağınız otomatik olarak silinir. Kaydedilmiş verilerinizi submit ettikten sonra bu kayıtlı verileri Organization sekmesiyle düzenleyebilirsiniz. Bunu yapmak için kuruluşun yanındaki ekranda belirtilen butona tıklayın. Kaydı yapan kişi olarak kayıt verilerini görüntülemek için submit ettikten sonra ancak henüz doğrulamaya başlamadan önce Organization sekmesine gidin ve ilgili kuruluşun yanındaki ekranda belirtilen butona tıklayın. Kuruluş veri güncelleme panelinde Organization sekme sayfası varsayılan olarak açılacaktır. Sekmelere ayrılmış sayfalarda kuruluş, yasal adres ve irtibat kişisine dair ayrıntıları görüntüleyebilirsiniz.
Dosya başına 6 MB ek belgeleri upload edebilirsiniz. Bir kez upload ettikten sonra bu dokümanları geri çekemezsiniz ya da dokümanlar üzerinde değişiklik yapamazsınız. Belge yönetimi bölümüne giriş için My Organization sekmesine tıklayın. Sonra belgelerinizi upload etmek istediğiniz kuruluşun yanındaki ekranda belirtilen butona tıklayın. Belge upload etmek için Document sekmesine ekranda gösterildiği gibi gidin. Önemli bir husus, belge yönetim bölümünün bulunduğu güncelleme paneli sayfanın sol alt köşesindeki açılır kutudan belirli bir program seçildiğinde ek sekmeler gösterir. Yeni belge upload etmek için ekrandaki adımları izleyin. Add a New Document butonuna tıklayarak belge özellikleri bölmesinin sayfanın sağ tarafında görünmesini sağlayın. Ekrandaki butona tıklayarak upload etmek istediğiniz dosyayı seçin. Açılır listeden doküman türünü seçin. Önemli bir husus, eğer belgeniz listedeki türlerin herhangi birinin altında değilse Other seçeneğini seçin. Açıklama alanında dosyanın açıklamasını girin. Eğer belge kuruluşun orijinal dilinde ise Original Language kutusunu işaretleyin. Son olarak verilerinizi kaydetmek ve dosyanızı upload etmek için Submit for Processing butonuna tıklayın. Belgeniz upload edildi. Sayfanın sol tarafında belge listesinin altında upload edilen tüm dosyaları görebilirsiniz. Bu aşamadan sonra başka bir belge upload etmek için Add a New Document butonuna tıklayın ya da belge yönetim aracını URF güncelleme panelinden kapamak için Quit butonuna tıklayın. Önemli bir husus, Document sekmesinde yapılan bütün değişiklikler anında kaydedilir. Bununla birlikte eğer kalan sekmelerde diğer güncellemeleri yaptıysanız çıkmadan önce tüm değişiklikleri kaydetmek için Update Your Data butonuna tıklamanız gerekir. Kayıt verilerinizi düzenleyebilirsiniz. Güncelleme seçeneği URF güncelleme panelindeki Update Your Data butonu ile aktif edilir. Bu panel kuruluş verilerini güncelleme olanağı sağlar. URF güncelleme paneli ekrandaki sekme sayfalarını içerir. Önemli bir husus, bu sekmeleri ve görünmeyen diğer tüm sekmeleri göstermek için panelin sol alt köşesinde bulunan açılır listeden bir çerçeve programı seçin.
Update Your Data seçeneğini bütün güncelleme paneli sekmeleri içerir. Butona tıkladığınız zaman URF sekmelerde düzenlenen bütün verileri kaydedip paneli kapatacaktır. Ayrıca güncelleme panelinin sol köşesinde belirli programların listesini sıfırlamak için Reset Filter butonunu kullanabilirsiniz. Quit butonu ise tüm değişiklikleri iptal edip hiçbir güncellemeyi kaydetmeden güncelleme panelini kapatır. Temel veri güncellemeleri, Organizations ve Legal Address sekmelerindeki kuruluş bilgilerinin ve yasal adreslerin temel verilerinin düzenlenmesini kapsar. Organization sekmesinde başlangıçta kayıt işlemi sırasında sağlanan kuruluşun bütün temel verilerini düzenleyebilirsiniz. Kuruluşun yasal adı, işletme kayıt numarası ve kuruluş ülkesi alanlarını düzenlediğiniz zaman bu değişikliğin yürürlüğe girmesi için Effective Date belirtmeniz gerekmektedir. Bu bilgiler hibe değişikliği nedenleri için gereklidir. Önemli bir husus, Effective Date alanı varsayılan olarak salt okunurdur. Ancak belirtilen değişiklikler yapıldığı takdirde düzenlenebilir olacaktır. Legal Address sekmesinde kuruluşun yasal adresine ilişkin bilgileri düzenleyebilirsiniz. Street name, street number, postal code, city ve country bilgilerini düzenlediğiniz zaman gizli Effective Date alanı gösterilir ve otomatik olarak güncel tarihe ayarlanır. Yapılan güncellemelerin yürürlüğe girmesi için sonra farklı bir tarih ayarlayabilirsiniz. Bu bilgiler hibe değişikliği nedenleri için gereklidir. Contact Person sekmesinde irtibat kişisi ile ilgili ayrıntıları düzenleyebilirsiniz. The Document Management Facility yeni belge upload etmek ve belgelerin meta verilerini düzenlemek için yetki olanağı sağlar. Bu URF güncelleme panelindeki Document sekmesidir. Dosya başına 6 MB'a kadar belge upload edebilirsiniz. Bir kuruluş için tüm upload edilen dokümanların genel boyutu hakkında bir sınırlama yoktur. Yüklediğiniz her belge için açıklama, tür ve yazar sağlamalısınız. Bu alanlar zorunludur. Ayrıca okumak için ilgili kuruluşun belgelerini indirebilirsiniz. Ancak indirdiğiniz belgeyi siz upload etmiş olsanız bile bu belge silinemez. Bir belgenin özelliklerini görüntülemek için listede onu çevreleyen kutuya tıklayın.
Sağ tarafta görünen kısımdan belgenin meta verilerini düzenleyebilirsiniz. Listedeki belgeler yükleme tarihine göre sıralanır. Sıralama düzenini değiştirmek için sıralama etiketinin yanındaki küçük ok düğmesini kullanın. Belge listesinin üstündeki filtre kutusunu kullanarak bir kuruluş ile ilgili destekleyici belgeler için arama yapabilirsiniz. Belge arama, dosya adı, tür, yazar, durum verileri kullanılarak yapılır. Çalıştırılabilir dosyaları ve komut dosyalarını upload edemezsiniz. Bunlar sistem tarafından kabul edilemez. Örnek olarak ekranda verilen dosyaların uzantılarını inceleyin. Yüklenen belge özelliklerini düzenlemek için belge özellikleri bölmesinde özelliklerini görüntülemek için bu belgeyi çevreleyen kutunun üzerine tıklayın. Replace butonuna tıklayarak belge özelliklerini düzenleme modunda açın. Belge özelliklerini gerektiği şekilde düzenleyin. Değişikliklerinizi kaydetmek için Save butonuna tıklayın ya da Cancel butonuna tıklayarak iptal edin. Belge indirmek için belge listesinden indirmek istediğiniz belgenin ismine tıklayın. Tarayıcınıza bağlı olarak pop-up açılarak yükleme işlemi gerçekleşir. Yükleme yapamıyorsanız tarayıcınızın güvenlik ayarlarını kontrol edin. URF belge yönetim bölümüne upload edilmiş olan belgeleri silemezsiniz. Bütün sekmelerdeki yapılan değişiklikleri kaydetmek için Update Your Data butonuna tıklayın. Size onaydan emin olup olmadığınızı ve submit etmek isteyip istemediğinizi soran bir pencere gönderilecektir. Onayı iptal etmek istiyorsanız URF en son güncellemeleri tutacak ve daha sonra size açık olan sekmeyle dönecektir. Eğer güncelleme onaylanırsa URF güncellemeleri kaydeder ve paneli kapatır. Sonra katılımcı portal sayfasına geri dönebilir veya oturumu kapatabilirsiniz.